Ya tabii kardeşim, yani şimdi Legoo zamanı gelir takıma geri dönebilir. Ya kanka bu takım işleri şey yani kanka. Ben de çıkabilirim, o çıkabilir. Yani transfer olur, bir şey olur. Olur yani böyle şeyler abi, bu e-sporun doğasında var.
One close.
O açıya bak. JAMPPİ mi lan o?
Small one also.
Bir düşman kaldı.
Last tube, tube, tube. Low H P. Nice.
Aynen öyle kanka. Aynen öyle.
Oh,
Lan Hüseyin yine yılanlardan yılanlıya yılanlıya frek kasıyorsun.
Ah, oh, my bad. Sorry.
He's running away. He's on the right side, right side.
He's left, left. Ya onu vursam round aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, o fake'i nasıl yedin lan?
One more.
Last
Same spot.
Bir düşman kaldı.
Nice bro.
Aimdll.
Tanıyorum kanka çocuk.
I don't have ult, by the way. Hopefully I don't die. Yeah, I.
Do that. Nice. Oğlum orada var ya, önümdeki adamı vuramadım kanka.
Neden ölmedi Yeah, one pipes.
I'm gonna tag pipes. One more pipes on top, on top.
Oo, one top, on top,
Nest, nest, nest. One nest.
One close.
Ya ana.
Last B.
That's my beef.
Vurma, vurma, vurma. Lan vurma lan, vurma lan, vurma lan.
He's on top again. He fell down.
He's on pink. C T low H P. Mine is one hundred twenty.
Biliyorum, sus sus.
I whiff.
Two C T.
They're still holding me.
I whip.
Nice try, man. That's my bad.
Yapma.
One jump.
Onu yapma işte. Oo, harekete bak.
Jet on top. I'm gonna tag him.
One close to me.
Just tagged.
Oğlum indirir misin abi?
He's pushing! Reyna.
Yeah.
Şu bir tane daha mid Hüso Hüso.
Nice.
I know bro.
It's okay, it's okay. Good job.
Last B player.
Last flanking.
One H P.
One bomb.
On canı var. On canı var.
Başlangıcında düştü.
Oğlum jaçı varmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh no.
Son otuz saniye.
Olaya bak.
Tek tabanca.
Kanka dedi ya, Oncan dedi ya, ben Judge olduğunu bilmiyordum. Dash'e koydum, Judge da vurdu.
Çekilin yolumdan.
Do you have heal? Sage.
İyileşti. Görevin daha bitmedi. Bir düşman kaldı.
I be flanking.
Last city.
Oh, I can.
Yeah, yeah, city, I know it. Nice.
Wait for the wall.
One, two, three big backside, three backside. Kurarsın, kurarsın.
Flanking.
Behind on.
Um,
Bir düşman kaldı.
Wait, wait, wait.
<laughs> What is he doing?
Don't risk.
Aynen aynen.
Yeah, don't risk it.
Aynen öyle.
Under two.
Two.
Sulkas is low.
Bıçaklandı.
No way.
Hasan önünde biri.
Nice.
Kankam niye adamın üstüne gidiyor?
Nice job.
Nice, you just
One after. Oh,
Nice. Fucking piece of shit. B. You can uh, take.
Can I get
Nice, bir tane daha aslan.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son
You can defuse.
Viper dink. Bof. Kanka ikisine de H S atmışım Yusuf.
Bir düşman kaldı.
Good job.
Nice.
Lan.
Good job Sage.
Kanka niye hepsi armor alıyor Yusuf? Ha gece
Good job bro, nice clutch.
Two mid, two mid. Oğlum adamlar midde bekliyor kanka. Bu nasıl bir şey ya?
A coming.
Spike yerleştirildi. Bir düşman
Nice, you can defuse. Defuse, defuse.
Huh?
Mid, mid flanking, lurking.
Mid.
Pro player.
Always man.
Droning.
İş kafada bitiyor.
Oh.
Spike yerleştirildi.
Maze one.
Ayakta kalan son
Oo! Ne biçim döndü oğlum?
Oğlum JAMPPİ sildi kanka. JAMPPİ sildi bu round'u direkt.
O ne oğlum? Bak şimdi ben, ben A geldim ya, A gelmiyorlar kanka.
B, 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 Nice.
Spike A, Spike A.
Yeah, bomb on A.
Spike A'da düştü.
You can
Nice.
Jumping kardeşimsin.
wall down.
Nice eighty. Behind, down, down.
A'nın seferi geri geldi.
Helal lan A'nın seferi.
A jet
JAMPPİ flying.
Okay, I need heal.
One on A.
Nice.
Reis dışarıda.
Thank you.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dikkat dikkat.
A giriyor.
Kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Nice forty.
Bir düşman kaldı.
Gördün abi line up'ta.
One here.
Line up'ta.
Tek.
Nice.
Çöp abi.
Helal lan aslan.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Kardeşim. I'm the Jet.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ne var orada, güzel skin falan var mı? Aslan var mı yok mu güzel skin?
Kanka skin yok, siki var.
Aynen öyle şekli. Oo, otuz vurmuşsun lan. Ne ara otuz vurdun sen? Yalandan vuruyor işte sağa soldaki insancıkları.
Zaman zaman. What the funny right.
Böyle bir retake atalım. Bakalım nasıl retake atıyor takım.
Deli Pop A P vurduruyor ya.
Deli Pop A P vurduruyor mu? Okey. Ayağım kırıldı kanks.
Nasıl misliyorum?
Kardeşimsin, benden uzak ol.
Kanka o biz nasıl mislendi o şut? Biri anlatsın bana ya.
In in yellow already. In yellow.
In yellow mu?
Oh my god.
In smoke.
Bullshit.
Nice. Nice. Viper dead, by the way.
My yellow.
Bir düşman kaldı.
Nice. Last yellow.
Minus, minus thirty.
Spike B'de düştü.
Nice.
Helal.
Eline sağlık abi.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık beyler. Elinize